Herkese yeniden merhaba. Uzun bir aradan sonra iki bin yirmi beşin ilk bölümüyle buradayım. E biraz da heyecanlıyım. Ama önce şundan bahsetmek istiyorum. Neden araya bu kadar zaman girdi? Bir süre önce beni gerçekten çok ama çok üzen birkaç şey yaşadım ve iki ay boyunca içime kapandım. Yeme içme düzenim bozuldu. Aşırı derecede hareketsiz bir düzen yarattım kendime ve kimseyle görüşmeden, konuşmadan öylece günlerin akıp gidişini izledim. Sosyal medyayla, çıtır çerez filmlerle beynimi uyuşturmak ve hiçbir şey düşünmemek istedim. Kaybolmak bir tür keyif vermeye başladı ama bir süre sonra ya beni kimse bulamazsa, ya beni kimse aramaya çıkmazsa diye korkmaya başladım. Düşündüm, uzun uzun düşündüm bu süreci. Bu kadar üzülmeme sebep olan asıl şey neydi? Ya da bu şey fiziksel ve mental sağlığımı bozacak kadar önemli miydi? Demek ki öyle olduğunu düşünüyordum. Öyle düşünmesem bu olanları biriyle konuşmaktan, bir şeylerle yüzleşmekten kaçınmazdım. Sevdiğim insanlardan destek almak yerine onlardan saklanmazdım. Ve yaşadığım bu üzüntü bu kadar uzun sürmezdi. Yani tüm bunları uzun uzun düşündüm gerçekten ve saklandığım yerden yavaş yavaş dışarı çıktım. Ellerimi kaldırdım ve bakın ben buradayım dedim. Ve şimdi düşününce bu süreç acı vererek başlasa da beni aslında sonunda şifalandırarak, aydınlatarak kendime getirdi diyebilirim. İçindeyken çok mantıklı düşünemiyoruz ama karanlık zamanlar ve yıkımlar en büyük dersleri aldığımız zamanlar aslında. Hani Ye, Dua Et, Sev filminde diyor ya, yıkım bir armağandır. Yıkım dönüşüme giden yoldur. Bu gerçekten doğru. Ve neden bilmiyorum ama tüm bunlara rağmen yine de bu yıla karşı çok umutluyum. Sanki genel olarak bu yıl kendimin çok seveceğim bir versiyonuna bir şekilde şahit olacakmışım gibi geliyor. Ve sanki kalbimin daha sakin olacağı ve daha bir kendimden emin hissedeceğim günler yaşayacakmışım gibi geliyor. Umarım öyle olur. En azından ben bunun için çabalayacağım. Neyse, konuyu daha fazla uzatmadan asıl meseleye gelmek istiyorum. Birkaç hafta önce iki bin yirmi beş yılı için hazırladığım izleme listemden bir animasyon açtım ve her sahne, her duygu o kadar çıplaktı ki daha önce hayata dair gerçekleri bu kadar iyi yansıtan bir animasyon izlememiştim. Hayata dair diyorum çünkü genelde izlediğimiz şeylerde kötü bir olay yaşandığında hemen ardından o acının mükafatı gelir. Ama bu öyle değildi. Bazen kötü bir olayın ardından çok daha kötüsünün de gelebileceğini ve o anda yanımızda kimsenin olmayabileceğini, olsa da aynı dili konuştuğumuz halde bizi anlamayabileceğini, geçmişi geride bırakmadığımız sürece bir geleceğimizin olmayabileceğini ve bazen maalesef ilahi adaletin rötarlı bir şekilde gelebileceğini ama buna rağmen hayatı yeniden daha çok fazla vaktimiz varmışçasına sevebileceğimizi kusursuz bir şekilde anlatıyordu. Animasyonun ismi Bir Salyangozun Anıları. Aynı anda hem gülmeyi hem ağlamayı mümkün kılan bir şey var mı diye sorsanız Bence o kesinlikle bu animasyon. Hayat seni ne kadar yıpratırsa yıpratsın ilerle. Hatta bu ilerleyiş bir salyangozun hızında bile olsa ilerle diyen bu animasyon insan olmanın karmaşıklığını dengeli bir hüzün ve mizah karışımıyla klişeye düşmeden anlatıyor. İşte başarısının sırrı da bence tam olarak burada. Çok fazla iyimserlikle ya da çok fazla acıyla bunaltmıyor sizi. Acıları da, mutlulukları da bir arada. Hayatın matematiğini görmezden gelmeden sunuyor. Şimdi gelelim konusuna ki bu kısımdan sonrası spoiler içerebilir, bilginiz olsun ama yine de dinlemenizi gerçekten çok isterim. Hikaye annesini doğumda, felçli babasını ise küçük yaşta kaybeden ve ardından farklı ailelere evlatlık verilen Grace ve Gilbert isimli ikiz kardeşlerin hayatına odaklanıyor. Hayatta kalmalarını sağlayan tek şey bir gün yeniden bir araya geleceklerine dair inançları. Ancak ne yazık ki hayat onlara hiç de adil davranmıyor. Filmimiz Grace'in yaşamdan umudunu kesmiş bir yetişkin olarak az önce vefat eden ve dünyadaki tek arkadaşı olan Pinky isimli yaşlı bir kadının bahçesinde Sylvia adını verdiği bir salyangozla konuşmasıyla başlıyor. O Sylvia'ya anlatırken bizler de onunla birlikte geçmişe dönüyor ve hikayenin ilk başladığı ana, yani Grace'in ikiz kardeşiyle anne karnındaki huzurlu anlarına kadar uzanan kısa bir yolculuğa çıkıyoruz. Grace, kardeşi Gilbert'la anne karnındaki huzurlu anlarını anlatırken bir anda hem prematüre bir şekilde hem de okul hayatında uzunca bir süre zorbalığa uğramasına sebep olan dudağındaki o kocaman bir kesikle dünyaya geliyor ve doğduğu günde annesini kaybediyor. Bir süre sonra da babasını kaybeden bu ikizler farklı ailelere evlatlık veriliyor. Grace farklı cinsel saplantıları olan garip bir aileye gönderilirken Gilbert kökten dinci bir ailenin inanılmaz derecede baskıcı ortamında zorlu bir yaşam sürmeye başlıyor. Ama yaşamları ne kadar zor olursa olsun, aralarında kocaman bir çöl olsa bile bu iki kardeş mektuplaşmaktan ve birbirleriyle haberleşmekten asla vazgeçmiyor. Zaten bu zorlu hayatlarını çekilir kılan tek şey aslında. Grace kendisini sürekli yalnız bırakan yeni ve tuhaf ailesinin yanında giderek yalnızlaşmaya başlıyor. Onu avutan ve bir nebze de olsa iyi hissettiren tek şey annesinden miras kalan gerçek ya da kilden yapılmış salyangozlar biriktirmek ve elbette yaşlı, tuhaf ama hayat dolu arkadaşı Pinky ile zaman geçirmek. Bu iki şey biraz da olsa Grace'in içindeki boşluğun kapanmasını sağlıyor. Hikaye daha çok Grace üzerinden ilerlese de film boyunca diğer karakterlerin de geçmişteki anlarına, anılarına tanık oluyoruz. Ama neredeyse tüm karakterlerin ortak özelliği hayatın her biri üzerinde oluşturduğu sert kabuklar. Bir salyangoz gibi içe kapanma hali. Grace'de bu daha fazla. Çünkü çocukluğundan yetişkinliğine varana kadar Arkadaşlarından tutun da onu sevdiğini zannettiği adama kadar herkes bir şekilde üzerinde zorbalık uyguluyor ve bu da onun kendi içine kapanmasına, sürekli yemek yemesine, hareketsiz bir hayatın içerisinde kimseyle bağ kuramamasına sebep oluyor. Ta ki belirli kırılma anları yaşayana kadar. Bunlardan biri kardeşiyle alakalı, bir diğeri ise hiç şüphesiz Pinky'nin ölmeden önce ona yazdığı mektup. O mektup sahnesinde gerçekten boğazımın düğümlendiğini ve her cümlede kendi yaşamıma dair bazı anları düşündüğümü hatırlıyorum. Şöyle diyordu: şunu öğrendim ki en kötü kafesler kendimiz için yarattıklarımızdır. Grace, sen kendin için bir kafes yarattın. Ama bu kafes hiçbir zaman kilitli değildi. Korkuların seni esir tuttu. O salyangozlardan kurtul ve kendini artık özgür bırak. Şimdi kabuğunu bırakmanın zamanı geldi. Biriktirdiğin anılar ve o hiç kullanmadığın eşyalardan, salyangozlardan kurtul. Çünkü bu seni sınırlıyor ve ilerlemeni engelliyor. Biraz kendine acıman normal ama artık ileriye gitme zamanı Grace. Acı olacak ama hayat böyle. Yüzleşmek zorundasın. Cesur ol. Bu mektup beni gerçekten darmaduman etti. Ağlattı, gülümsetti, elimden tuttu, ayağa kaldırdı resmen. İkiz kardeşiyle yaşadığı travmalar, güvensizlikler ve dış dünyanın baskısıyla ördükleri koruyucu kabuklar ve bu kabukları kendi güçleriyle kırmaya çalışmaları o kadar dokunaklıydı ki onların mücadelesini izlerken elimi bir an olsun kalbimden uzak tutamadım. Ayrıca yönetmen ilk etapta uğur böceklerini metafor olarak kullanmak istemiş ama daha sonra salyangozlarda karar kılmış. Bir de yaşlı kadının mektubunda Kierkegaard'ın hayat sadece geriye doğru anlaşılabilir ama biz onu ileriye doğru yaşamak zorundayız sözüne yer veriyor. Salyangozların geriye gidemedikleri ve bir defa geçtikleri yoldan bir kez daha geçmedikleri düşünüldüğü zaman hem salyangozların kullanılmasının hem de bu sözün filmin anahtarı olarak kullanılmasının ne kadar doğru bir karar olduğunu anlıyoruz. Toparlamak gerekirse bir salyangozun anılarından çıkarmamız gereken hayat dersleri bence şunlar. Bir kere en sağlam kafesleri kendimiz yaratıyoruz. Pinky'nin Grace'e yazdığı o unutulmaz mektupta söylediği gibi hayatımızda en sert kabukları ya da en dayanıklı kafesleri başkaları değil, kendimiz yaratıyoruz. Bu korkularımız, güvensizliklerimiz ya da geçmişten taşıdığımız yükler de olabilir. Ancak bunların çoğunun anahtarı zaten bizim elimizde. Kilitli sandığımız kapıları açmak için bazen tek yapmamız gereken içeriye dönüp cesaretimizi kullanmak. Bir de hayat her zaman adil değil ama yine de ilerlemek zorundayız. Grace ve Gilbert'ın hikayesinde gördüğümüz gibi hayat çoğu zaman hiç ama hiç adil değil. Çok acı verici. Bazen üst üste gelen zorluklar içinde kendimizi yapayalnız hissedebiliyoruz. Ama bu yürümekten ya da ilerlemekten vazgeçmemiz gerektiği anlamına gelmemeli. Hayatımızı ancak ilerleyerek, yolumuza devam ederek anlamlandırabiliriz. Salyangozlar bu kadar yavaş bile olsa yine de ilerliyor değil mi? İlerlemek ilerlemektir. Geçmişe bağlı kalmak geleceği engeller. Doğru, filmdeki salyangoz metaforunda da olduğu gibi salyangozlar geriye dönmezler. Aynı yolu tekrar tekrar gitmezler. Kierkegaard'ın da dediği gibi hayat sadece geriye doğru anlaşılabilir ama biz Onu ileriye doğru yaşamak zorundayız. Geçmişte yaşadığımız zorluklar ve acılar bizim kim olduğumuzu şekillendirse de aslında hayat ancak onları geride bıraktığımızda bize yeni fırsatlar sunabilir. Ve yalnızlık evet bazen kaçınılmaz ama güçlü olmayı öğretir. Grace ve Gilbert ayrı düştüklerinde çok derin bir yalnızlık yaşıyorlar. Grace hem duygusal hem fiziksel olarak sürekli yalnızlık çekiyor ve bu süreç ona çok ama çok acı veriyor. Ama aynı zamanda kendi gücünü keşfetmesine de vesile oluyor. Yalnızlık bazen kendi potansiyelimizi ve gücümüzü keşfetmek için hayatın bize verdiği bir fırsat olabilir. O an öyle gözükmese bile. Grace'in salyangozlarıyla ya da Pinky ile geçirdiği anlar gibi. Hayatın asıl güzelliği küçük anlarda gizli. Büyük mucizeler veya ani değişimlere odaklanmak yerine günlük yaşamdaki küçük mutlulukları fark etmek ve bunların değerini bilmek bize hayatın tadını çıkarmayı öğretiyor. Acılarımızı kabul etmek iyileşmenin ilk adımı. Hayatta kaçamayacağımız zorluklarla karşılaştığımızda bunlardan kaçmak yerine kabullenmek ve yüzleşmek önemli. Evet, o an gerçekten öyle çok kolay gözükmüyor. Grace ve Gilbert hayatlarındaki travmalarla mücadele etmeyi ancak onları kabullenerek başarabildi. Çünkü onları kabul etmek iyileşmenin ve büyümenin ilk anahtarı. Ve herkesin kendi hikayesi var. Filmdeki her karakterin kendi kabuğu, kendi hikayesi ve acıları olduğunu görüyoruz. İnsanları anlamak için onları yargılamak yerine önce onları dinlemek ve hikayelerini anlamaya çalışmak gerekiyor. Empati yapmak hem kendimize hem de başkalarına olan bakış açımızı derinden değiştiriyor. Ayrıca son olarak şunu da eklemek istiyorum. Bazen pek çoğumuz hayata başlarken sanki tepemizde kara bir bulutla doğmuşuz gibi hissedebiliyoruz. Hayatımız bu bulutun getireceği fırtınadan korkarak her an ortalığı mahvedecek bir yağmurun yağmasını beklemekle geçiyor. Ama işte o yağmur sadece fırtınanın habercisi değil, aynı zamanda sonunda gökyüzünü rengarenk bir gökkuşağıyla süsleyen bir mucizenin de habercisi. Bunu fark etmiyoruz. Çünkü genellikle sadece fırtınayı düşünüyoruz öyle anlarda, gökkuşağını değil. Yani bu animasyon bana bu gerçeği bir kere daha hatırlattı. Zorlukların ardından güzellikler doğar. Yeter ki gökkuşağını görebileceğimiz kadar sabredelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Taştım Çemberimden isimli Instagram hesabımdan takip edebilir, yorum ve önerilerde bulunabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.